Ders yirmi beş. Hiçbir şeyin amacını bilmiyorum. Amaç anlamlıdır. Bugünün dersi gördüğünüz hiçbir şeyin neden hiçbir anlama gelmediğini açıklar. Varlıkların amacını bilmiyorsunuz ve bu yüzden onlar sizin için anlamsızdırlar. Her şey aslında sizin iyiliğiniz içindir. Varlıkların sebebi budur. Tek amaçları ve anlamları budur. Bunu fark ettiğinizde ve kabul ettiğinizde hedefleriniz birleşir ve gördüğünüz her şey anlam kazanır. Ego merkezli hedefler içerisinde olduğunuz için dünyayı ve onunla ilgili her şeyi anlamlı gibi algılarsınız. Bu hedefler sizin iyiliğinizi amaçlamaz çünkü siz ego değilsiniz. Kendinizi ego ile özdeşleştirmiş olmanız her şeyin amacını anlama becerinizi elinizden alır. Bunun sonucu olarak da her şeyi yanlış kullanmanız kaçınılmaz olur. Buna inandığınız zaman dünyaya atfettiğiniz hedeflerde ısrar etmek yerine onları tamamen bırakmaya çalışacaksınız. Şu an hedeflerinizi kişisel çıkarlarınız temelinde tanımlamaktasınız. Hakikatte ise sizin hiçbir kişisel çıkarınız olmadığı için hedeflerinizin de hiçbir anlamı yoktur. İllüzyonlara değer verip onların peşinde koştuğunuz için aslında hiçbir gerçek hedefiniz yoktur ve bu yüzden hiçbir şeyin varlığının amacını bilemezsiniz. Bugünün dersinden bir anlam çıkarabilmeniz için önce şunu da bilmeniz gerekiyor. Amacı en sığ boyutta fark edebilirsiniz ancak amaç bu seviyeden anlaşılmaz. Örneğin telefonun o an orada olmayan bir kişiyle konuşmanızı sağlama amacıyla var olduğunu anlayabilirsiniz. Anlayamadığınız neden o kişiye ulaşmak istediğinizdir ve sizin o kişiyle ilgili iletişim kurmanızın anlamını belirleyecek olan aslında budur. Öğrenebilmek için her şeye yüklediğiniz anlamlardan vazgeçmeye gönüllü olmalısınız. Bunu başarmanın tek yolu onları iyi veya kötü olarak değil, anlamsız olarak algılamanızdır. Bugünün dersi buna yönelik bir adımdır. Her biri ikişer dakikadan oluşacak altı çalışma süreci gereklidir. Her dakika bugünün dersinin yavaşça içinizden tekrar edilmesiyle başlamalıdır. Daha sonra gözünüze takılan yakın veya uzak, önemli veya önemsiz, insan veya değil, her şey üzerinde biraz durarak aşağıdaki şekilde dersi uygulamanız gerekir. Örneğin, bu sandalyenin varlığının amacını bilmiyorum. Bu kalemin varlığının amacını bilmiyorum. Bu elin varlığının amacını bilmiyorum. Bunu yavaş bir şekilde söyleyin ve cümleyi tamamlamadan gözünüzü o objeden çekmeyin. Sonra bir sonrakine geçin ve bugünün dersini önceki gibi uygulamaya devam edin.